Herkese merhaba. Bugün nerede miyiz? Yeşil Vadi Tarım'ın stüdyosundayız. Bugünkü konumuz daha önceki videoda bahsettiğimiz gibi biber analizinden bahsedeceğiz. Biber analizinde ne yapmıştık? Bir kendi yetiştirmiş olduğumuz biberimiz vardı. Bir de market ya da manavdan almış olduğumuz, yani herhangi bir yerden almış olduğumuz biberi biz pestisit analizine gönderdik. Burada ne gördük? Kendi yetiştirdiğimiz ve sezon boyunca dört uygulama Yeşil Vadi Tarım'ın sadece sıvı solucan gübresiyle üretmiş olduğumuz biberimizde hiçbir kalıntı çıkmadı, kimyasal kalıntı çıkmadı. Diğer biberde marketten veya da manavdan almış olduğumuz biberde ise iki tane etken madde çıktı. Yani bunlar böcek ilacı olarak gözüküyordu şeyde, analizde. Şimdi yanımda Mehmet Bey var. Mehmet Bey biliyorsunuz Yeşil Vadi Tarım'ın Yönetim Kurulu Başkanı. Kendisiyle de bu konu hakkında konuşmak istedik. Kendisinin de anlatmak istedikleri var. Şimdi kendisine bırakıyorum konuşmayı. Mehmet Bey merhaba. Bu konuyla ilgili sizden de alalım bilgileri.
Merhaba. Ee, öncelikle kolay gelsin. Hoş geldiniz. Bizim bu analizi yaptırmamızdaki sebep şuydu. Organik bir ürün yetiştirmek için aslında insanların e, çok fazla çaba harcamasına gerek yok. Yeşil Vadi solucan gübresini kullanarak Kadıköy Belediyesi ile, Belediyesi ile birlikte yapmış olduğunuz bostan etkinliklerinde yetiştirmiş olduğunuz sebzelerin aslında ne kadar kolay yetiştirilebildiğini halkımıza göstermek ve buradan üretilen ürünlerin insan sağlığı açısından hiçbir zararı olmayan sebzeler olduğunu göstermek istedik. Sebzelerimizi ürettikten sonra süreci bizzat kendiniz takip ettiniz. Sizden istediğimiz şuydu. Bir, kendi yetiştirmiş olduğumuz ürünleri hasat edip analize göndermek. İkincisi de sürekli alışveriş yapmış olduğunuz herhangi bir marketten biber, sebze alıp birbiriyle karşılaştırmak. Sizin de gördüğünüz gibi göndermiş olduğunuz analiz sonucunda Yeşil Vadi solucan gübresi ile yetiştirilen organik sebzede herhangi bir kalıntı çıkmadığı gibi diğer taraftan da sürekli alışveriş yapmış olduğunuz marketten aldığınız biberin içerisinde iki tane zirai ilaç, yani böcek ilacı, böcekleri öldürmek için kullanılan zehir çıktığını gördük. Biz zehirsiz bir ilaç, yani ilaçsız, zehirsiz bir e, sebze yetiştirmemiz için, meyve yetiştirmemiz için aslında toprağın ve bitkinin, meyvenin istemiş olduğu organik ve organomineral ürünleri, makro ve mikro elementleri, toprağın ve bitkinin ihtiyaç duyduğu makro ve mikro elementleri doğal yoldan verirsek, Toprağımız istemiş olduğu besini, bitkimiz istemiş olduğu besini sağlıklı bir şekilde alacağı için hastalık olmayacak. Hastalık olmadığı için de ilaç kullanmayacağız. Zararlılar gelmeyecek. Bizim atıfta bulunmak istediğimiz şey aslında buydu. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. Hatta şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bizim ürünümüzle ilkbaharda, şimdi mevsim sonundayız, iki bin yirmi üçün sonuna geldik, kış ayındayız. Önümüzdeki yıl içerisinde bizim ürünlerimizi kullanan çiftçilerimiz, hobicilerimiz, yetiştirmiş oldukları sebzeleri, meyveleri analize göndererek bunu aslında rahatlıkla sizin yaptığınız gibi karşılaştırabilirler.
Evet, aslında kendileri de görebilirler.
Sürekli, kesinlikle,
Hani bu herhangi bir analiz merkezinde zaten yapıldı.
tabii sürekli e, alışveriş yapmış oldukları bir marketten alacakları meyve ve sebzeyi bir analiz kurumuna göndererek, çok pahalı bir şey de değil aslında bu, e, karşılaştırabilirler. Bizim dikkat çekmek istediğimiz nokta buydu. Zehirsiz bir sofra, zehirsiz bir e, sebze meyve yetiştirmemiz için aslında gayet kolay yetiştirme yapmamız.
Aslında bu analizden sonra biliyorsunuz ki analizi biz kendimiz gönderdik. Ee, analizi e, yapmadan önce almış olduğumuz biberleri e, bekletiyorduk zaten. Daha sonra sonuçlar geldikten sonra o biberlere biz dokunamadık tabii ki de. Aslında normalde her zaman yediğimiz biberler ama tabii insan içinde ilaç etken maddesini gördüğü zaman yeme isteği olmadı. Ee, yani aslında hani ne yediğimizi bilmek bizim için çok önemli. Ama bununla ilgili müdahale etmemiz de çok önemli. Ee, bir de e, şunu sormak istiyorum. Aslında şehrin merkezinde bir yerde bu e, şey yapıldı. Hani ürünler yetiştirildi, biber yetiştirildi. Birçok etken olabilir, işte havadan karışabilir, yan taraftaki e, bahçeden gelebilir. Yani herhangi bir yerden ya da topraktan önceden kalıntı kalan şeyler olabilir. E, peki biz bu ürünleri kullanarak yani nasıl toprağı tamamen kimyasalsız bir şekilde ürün yetiştirmeye e, yönelttik? Yani bununla ilgili e, Yeşil Vadi Tarım'ın sıvı solucan gübresi mutlaka bir etkisi vardır. Birazcık da bundan bahsedebilir miyiz?
Tabii az önce de aslında bahsettiğim olay, e, organik bir ürünle siz toprağınızı ve bitkinizi beslediğiniz zaman o bitki zarar görmüyor. Zararlılar, e, haşereler, yani zararlı böcekler e, yaklaşmıyor ve toprağı onarıyor. Bitki de sağlıklı bir şekilde yetişiyor. Şehrin içerisinde yetiştirmenize rağmen bir sürü işte e, salınım, e, sera gazı dediğimiz ve e, egzozlardan çıkan dumanlar olduğu halde yetiştirmiş olduğumuz sebzelerin içerisinde herhangi bir kalıntı çıkmadı. Bunun bir nedeni de şu, aslında kullanmış olduğumuz solucan gübresi eğer orijinal organik bir solucan gübresi ise Kullanılan veya dışarıdan gelen etkilere karşı bitkiyi ve meyveyi absorbe ediyor, koruyor. Böyle de bir etkisi ve güzelliği var.
Aslında bununla ilgili farklı deneyleri önümüzdeki süreçte tekrardan yapabiliriz.
Yani düşüncemiz var. Size de bahsettiğim gibi aslında yol kenarında bile sebze yetiştirebiliriz.
Evet, evet. Evet, bununla ilgili bir
Bu egzozların ona zarar vermediğini gösterecek ileride bir çalışmamız olacak. Bunu da takipçilerimizle paylaşacağız sizin vesilenizle.
tamamdır o zaman. Bununla ilgili e, birkaç tane deneyi zaten sizinle paylaşmış olacağız.